Arkadaşlar, yeniden merhaba. Uzaktan eğitimde işler karışık görünebilir ama merak etmeyin, bu modülde işler nasıl daha düzenli hale getirilir, bunu birlikte ele alacağız. Yönetimsel destek aslında öğrenme sürecinin görünmeyen kahramanıdır. Öğrenci ve öğretmenlerin rollerinin netleştirilmesinden görevlerin planlanmasına kadar her şey yönetimsel destekle şekillenir. Şimdi gelin bu konuyu biraz açalım. Neden yönetimsel destek önemli? Eğitim sürecinin düzgün bir şekilde işlemesi için herkesin ne yapacağını bilmesi gerekir. Öğrenciler hangi materyale ne zaman ulaşacaklarını ve hangi görevi ne zaman tamamlayacaklarını bilmek isterler. Öğretmenler ise ders planlarını organize ederken aynı zamanda öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamaya odaklanır. İşte burada yönetimsel destek devreye giriyor. Pratik adımlar nelerdir? Öncelikle haftalık ders planları oluşturmak çok önemlidir. Bu planlar öğrencilere ve öğretmenlere rehberlik eder. Örneğin hafta başında hangi konular işlenecek, hangi etkinlikler yapılacak ve hangi teslim tarihleri var, bunları net bir şekilde belirleyin. Ayrıca açık iletişim kanalları oluşturmayı unutmayın. Düzenli Zoom toplantıları, e-posta grupları veya LMS üzerinden gönderilen duyurular herkesin süreçten haberdar olmasını sağlar. Bir diğer önemli nokta ise süreçleri gözden geçirip iyileştirmektir. Bu, hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin geri bildirimlerini dikkate almayı içerir. Son olarak zaman yönetimi becerilerini geliştirmek büyük bir avantajdır. Hem öğretmenler hem de öğrenciler için görevlerin öncelik sırasına göre yapılması süreçleri oldukça kolaylaştırır. Unutmayın, yönetimsel destek sadece işleri kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda eğitim sürecini daha keyifli hale getirir. Şimdi bu bilgileri kendi süreçlerinize nasıl uygulayabileceğinizi düşünün ve hemen uygulamaya başlayın.